İşleyeceğimiz konular: birincisi, çalışıyorum ama çok çabuk unutuyorum. Konuları bir türlü öğrenemiyorum. İkincisi, en verimli tekrar aralığı nelerdir ve tekrarın faydası nelerdir? Hafızamızı nasıl hızlı bir şekilde birçok şeyi hafızamıza yerleştiririz ve nasıl hızlı bir şekilde hatırlarız, daha iyi bir şekilde öğreniriz ve de nasıl daha verimli çalışırız. Bunların hepsinin temelinde yatan şey tekrarlamak. Şimdi başlayalım bu grafikten. Çok önemli bir grafik. Şimdi çalışıyorsunuz mesela. 40 dakika çalıştınız mesela. Daha sonra mola verdiniz. Ondan da bahsedeceğim birazdan. En verimli çalışma ve mola aralıkları. Mola verdiniz. Sonra başka dersi çalıştınız. Ettiniz falan filan. Gün geçti. Yani o konuya bir daha dönmediniz. Zayıf konunuza baktınız mesela. Bakın ilk 20 dakikada %40'ını unuttunuz. Yani 10 dakika çalıştıysanız bunun 4 dakikasında ne çalıştıysanız gitti. Sonra %80'ine yakın unutuyorsunuz. Yani gün içerisinde 10 saat çalışıyorsunuz. 8 saat çalıştınız, çöpe gidiyor. Ne yapmazsanız, tekrar yapmazsanız o çalıştığınız konuları. En verimli tekrar aralıklarını da vereceğim birazdan. Tekrar etmediğiniz sürece tüm öğrendikleriniz boşa gidiyor. Boşa çabalamış oluyorsunuz yani. O konuya çalışıyorsunuz şu an. Bir ay sonra ama unutacaksınız. Gördüğünüz gibi 10 öğrendiğiniz şeyden 8'i gitti tekrarlamadığınız için. Devam edelim. Şimdi bu da aynı şekilde bir gün içerisinde ne kadar çok şeyi unuttuğunuzu gösteriyor. Gördüğünüz gibi hele stresli haldeyseniz, kaygılıysanız unutma oranınız çok çok daha fazla oluyor. Çünkü hafızanızı da etkiliyor stresiniz. Gördüğünüz gibi çok dramatik bir şekilde düşüş oluyor. Bundan dolayı o konuyu bir türlü öğrenemiyorsunuz. Hatta baştan bundan dolayı öğrenememiş de olabilirsiniz. Yani baştan bu konuya çalışıyorsunuz, bir türlü öğrenemiyorsunuz. Çalışıyorum, test çözüyorum, bir türlü öğrenemiyorum. Çünkü tekrarlamıyorsun. Çünkü çalışılacak soru seansı yapmıyorsun. Yani o bilmediğin soruları fotoğrafını çekip tekrarlamıyorsun. Fotoğrafını çekip hocana soruyorsun ya da daha sonra tekrarlamadığın için unutuyorsun oradaki bilgiyi. Ya da sen çözmediğin için o soruyu kendine mal etmiyorsun. Şimdi en verimli tekrar, en verimli çalışma aralığı bu. Buna gelelim birazdan. Şimdi en verimli tekrar için ne yapmak gerekiyor? En verimli tekrar etmek için gördüğünüz gibi 10 dakikadan sonra eğer tekrar etmezseniz daha deminki grafik oluyor. Bakın aşağı doğru çok hızlı bir şekilde unutuyorsunuz. Yani her öğrendiğini unutacağım bundan sonra. Ve hele de stresli haldeysen yani boşa çalışmış olacaksın eğer tekrarlamazsan. Yani ne yapacağız? 10 dakika sonra dersi çalıştıktan sonra 10 dakika ya da 5 dakika sonra ne çalıştıysan hızlı bir gözden geçirirsen bak ne kadar yükseliyor. Ve unutman da gitgide azalıyor yani. Yani neredeyse ilk öğrendiğinden çok daha fazlasını hatırlamış oluyorsun tekrarladıktan sonra. Yani başta %70 öğrendin, şimdi 90'a %100'e kadar o konudaki bilgini arttırabiliyorsun. Sonra aradan bir gün geçiyor, bakın yine azalıyor. Daha sonra yine bir tekrar daha. Bir tekrar da yine yükselttik.
Gördüğünüz gibi. Sonra 2-3 gün sonra bir tekrar daha. Yani o kafanıza zerk edecek. Yani zımbalayana kadar o bilgiyi tekrar tekrar tekrar. Bakın yine indi. Bir hafta sonra bir tekrar daha. Sonra bir ay sonra bir tekrar daha. Bitti artık, o konu oturdu. Oturmaması için bir sebep yok. Yani böyle yaparsanız birçok konuyu çok hızlı bir şekilde öğrenirsiniz. Birçok bilgiyi de. Ve kodlarsanız eğer aklınıza, kafaya kodlamakla ilgili de bugün içinde bir video atacağım hemencecik. Hikayeleştirme falanla ilgili. Şimdi yine devam edelim. Şimdi bu da ha bir saniye, hatta şundan devam edelim. Bu da en etkili, en verimli çalışma aralıkları ile ilgili. Şimdi eğer mola vermeden çalışırsanız bakın ne kadar düşüyor hatırlama miktarınız ve veriminiz. Yani mola vermemek bir şey değil. Oturup çalış saat masanın başına 10 saat çalışmanın hiçbir anlamı yok. Tekrar eğer mola verip hızlı bir şekilde mola verdik, molayı bitirdikten sonra tekrar ederseniz bakın hatırlama oranınız uçuyor. Niye uçuyor? Çünkü recency ve primacy effect var. Bu ne oluyor? Bu şu oluyor. Recency demek en son öğrendiğin şey demek. Priming de ilk öğrendiğin demek. İlk öğrendiğin ve son öğrendiğin şeyler aklında daha fazla kalıyor. Bundan dolayı ne kadar çok mola verirsen ve tabii yani molayı da kısa tutarsan ve tekrarlarsan o kadar fazla kafanda kalıyor. Yani ilk öğrendiğin ve son öğrendiğini çok iyi hatırlayacaksın. O zaman ne kadar dersini bölersen, küçük parçalar halinde çalışırsan o kadar çok aklında kalmış olacak. Ve ne kadar çok tekrarlarsan o kadar iyi oturacak. Tekrarlamazsan unutacaksın. Mola vermezsen kendi verimini düşüreceksin. Yani marifet değil saatler boyunca masada oturmak. Verim önemli. Verim için de bol molayla, bol molayla bakın her mola verdiğinizde hem dikkatinizi biraz dağıtıyorsunuz, sonra geri topluyorsunuz ve hatırlama oranınız gördüğünüz gibi %75'lerde kalıyor. Eğer şey yapmazsanız da boş çalışmış oluyorsunuz yani. Bu da Pomodoro da olabilir. Pomodoro da yapabilirsiniz. Şey de yapabilirsiniz. Başka teknikler de yani 40'a 20 de çalış. 40 çalış 20 mola ver. 40 çalış 10 mola ver ya da 25'e 5, 25'e 5, 25'e 5 şeklinde çalışabilirsiniz. Çok faydası olur. Veya işte 1 saat çalışıp 15-20 dakika mola vermek, bu da olabilir. Sizin temponuza ve dikkatinize bağlı. Dikkatiniz dağıldığı anda dikkatinizi tamamen dağıtın. Ama kendinizi oturmaya zorlamayın. Kalkın bir hareket edin. Hemen dikkatiniz zaten toplanacak. Bunun dışında da şu da var. Eğer çalışamıyorsanız, çalışma isteğiniz yoksa oturun. Kendinizi oturmaya zorlayın. Bir süre sonra zaten çalışmaya başlayacaksınız. Yani arada iki tane şey var, nüans var. Yani eğer sıkılıyorsanız bir hareket edin, geri dönün. Ama eğer hiç başlayamıyorsanız başlamaya zorlayın kendinizi. Şimdi bunu da anlatayım ve bitirelim videoyu. Bu da şu oluyor. Başlıyorsun öğrenmeye, hemen bir mola veriyorsun 40 dakika sonra, sonra bir tekrar ettiğin zaman bak hatırlama oranı çok çok fazla. Yani kafana yerleşiyor, zımbalıyorsun o bilgiyi. Sonra iniyor geri, sonra bir saat sonra tekrarlıyorsun, bak yine uçuyor. Sonra yine aynı şekilde, yani ne kadar tekrar ve ne kadar Mola o kadar hızlı bir şekilde öğrenmek. Ne kadar mola o kadar öğrenme, ne kadar tekrar o kadar öğrenme. Bunları onun için ya uygulamıyorsanız direkt uygulamaya başlayın. Veriminiz en azından 1,5-2 kat, 5 kat ne kadar olursa artacak. Kesinlikle artacak ama. Çünkü işin bilimi böyle. Bunlar da Üstün Başarı kitabından bu arada. Dediğim gibi eğer tekrar etmezseniz, yani şu an çalışıyorsun ama boş çalışıyorsun. Ya bir ay sonra zaten %80'ini unutacaksın bunları. Yani gidecek, yani boş çalışıyorsun. Boş çalışmamak için bol tekrar, bol da mola. Kendine iyi bak.